Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz T V videosuna da hepiniz hoş geldiniz. iki Mayıs Cumartesi gününün maçlarıyla birlikteyiz. Şimdi videoya geçmeden önce en son videomuzda ne yaptık onları hatırlayalım. üç tane maç vermiştik arkadaşlar biliyorsunuz. iki tane Belarus Kupası'ndan, bir de Nikaragua Ligi'nden. iki Belarus maçımız da tuttu. Yüksek güzel oranlarla geldiler. Nikaragua maçımız maalesef gelmedi arkadaşlar. Ben üç maçı birlikte kombinlemiştim ama dediğim gibi hepsi tek maç üzerinden oynanabiliyordu. Tek maç üzerinden oynayanlar olmuş. İki maçı değerlendirenler olmuş. Sadece Belarus oynayanlar olmuş. Nikaragua maçının saati geçti diye sanırım çok fazla oynamak istememişler. O şekilde oynayanlar kazanmış. Onları tebrik edelim arkadaşlar. Yani Bate maçına biliyorsunuz iki üç gol demiştik ama bunu derken de maçın iki sıfır ya da iki bir gibi bitmesini beklediğimi de söylemiştim. Maç iki sıfır bitti. Beklediğim skor da geldi. O analizimizden de memnunum işin açığı. Nikaragua maçı da şöyle oldu arkadaşlar. Maçın başında iki tane gol olunca tabii maç çığırından çıktı. Ama bence daha da güzel oldu yani altı gol oldu maçta. dört iki bitti. İzleyenler için güzel olmuştur. Bu zamanda böyle altı gollü e, güzel maçlar izlemek keyifli oluyor. Neyse şimdi biz işimize bakalım. Videoya geçmeden önce de iki Mayıs maçlarına geçmeden önce de arkadaşlar e, videomu beğenirseniz, kanala abone olursanız hem e, beni çok mutlu edersiniz hem de kanala abone olup bildirimleri açarak güzel oranlardan, yüksek oranlardan, yani oranlar düşmeden oynama fırsatı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinize özellikle bu dönemde çok ihtiyacım var. E, çünkü biliyorsunuz saldırıya uğradığımız zamanlar oluyor. Yani yine e, bir önceki videoya bakın, on iki tane beğen, on iki insan beğenmemiş. Yani beğenmeyebilirsiniz ama ben bunları şu, çünkü şöyle anlatayım size. iki üç kişi beğenmeyebiliyor. Bu hep oluyor bende. iki, üç, dört sıkıntı yok. Ama sayı bazı videolarda on iki. Yani böyle sekiz dokuz kişi fix WhatsApp gruplarından geliyor. Bu WhatsApp grupları hangi WhatsApp grupları? Ücretli kupon satan, ücretli üyelik alan WhatsApp grupları arkadaşlar. Onlarla savaşımızı biliyorsunuz. Beni uzun zamandır takip edenler bilir. Yeni katılan arkadaşlara da şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar ben hiçbir zaman ücretli, size bir ücretli maç vermeyeceğim. Kupon satmayacağım. Size WhatsApp V I P grup adı altında sizden para isteyen, size kupon satmaya çalışan herkesten de uzak durun. Hepsi dolandırıcıdır. Net olarak bunu söylüyorum. Videolarımızı beğenmeyebilirler. WhatsApp gruplarında organize olup bana saldırabilirler. Hiç sıkıntı yok. Emin olun hiçbir, yani sallamıyorum bile, umurumda da değil. Yani yoruma destek olarak mesaj atacak olan arkadaşlara söylüyorum. Ben üzülmüyorum, merak etmeyin. Sadece o arkadaşlar, o sekiz dokuz on kişi artık kaç kişiyse o WhatsApp grubundaki arkadaşlara çağrıda bulunuyorum. Abileriniz muhtemelen size kazandıramıyordur sizden para almış olmasına rağmen. Videomu beğenmeyebilirsiniz ama maçlarımı oynayın arkadaşlar. Siz de para kazanın. Herkese kazandıracağız dedik biliyorsunuz. Unutmayın. Beni seven arkadaşlar da videoyu beğenirlerse beni çok mutlu ederler. Çok uzattım, kusura bakmayın. Artık maçlarımıza geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben iki Mayıs günü üç tane maç seçtim. iki tanesi ideal, düşük oran diyebileceğimiz bir otuz, bir elli, bir altmış gibi bir yetmiş gibi oranlar. Bir tane de biraz yüksek bir oran vereceğim. Artık nasıl kombinlersiniz? Hepsini tek mi oynarsınız? Mesela ben muhtemelen şey yaparım. Yüksek oranı tek oynarım. Diğer ikisini bir oynarım diye düşünüyorum. Emin değilim. Nasıl oynayacağımı merak eden arkadaşlar da Instagram hesabından, sağ tarafta görmüş olduğunuz Instagram hesabından bizleri takip edebilirler. Şimdi maçlarımıza geçelim. İlk maçımız arkadaşlar saat dörtte oynanacak. Yani saatleri farklı olacak. Artık kafanıza göre ben önce idealleri vermek istedim. Sonra en son yüksek oran vermek, vermek istediğim için saatleri bu şekilde. Önce dörtte oynanacak olan Ruh Brest Gorodeya maçıyla başlayalım. Ruh Brest Gorodeya arkadaşlar puan durumunu şöyle göstereyim. Orta sıralardaki iki takım, futbol olarak hiç keyif vermeyen iki takım. Ben ikisini de hiç beğenmiyorum işin açığı. Gorodeya biraz toparlamıştı. E, toparlamasının sebebi de hücum anlamındaki toparlaması değil, savunma anlamındaki toparlamasıydı. O üç maçı tamamen savunmalarıyla kazandılar diyebilirim yani. Hepsinde bir sıfır kazanmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ruh Brest de ona benzer bir takım arkadaşlar. İki tane gol yememe üzerine kurulmuş sistemi olan iki takımdan bahsediyoruz. Ben bu iki takımla ilgili size şunu söyleyeyim. Ee, ev sahibi altı maç oynamış. Lig başlayalı biliyorsunuz altı tane maç oynadı ikisi de. Ev sahibinin altıda altı karşılıklı gol yok olmuş. Deplasman takımının altıda altı karşılıklı gol yok olmuş arkadaşlar. Bu iki takım on iki tane <laughs> maç yapmış ve hiçbirinde karşılıklı gol olmamış. Çok enteresan. Ya bu seri bir yerde bozulacak tabii ama inşallah bize denk gelmez. Çünkü ben bu maçta karşılıklı gol yok diyeceğim. Oranı da iyi. bir otuz sekiz gibi bir oran. Devam edelim. Ev sahibi arkadaşlar üç maçtır gol yemiyor. De, ve dediğimiz gibi altı maçının altısı zaten karşılıklı gol yok oldu. Deplasman takımı son dört maçının üçünde gol yemedi. Bir tek Bate maçında son maçta iki tane gol yediler Bate'ye karşı ki Bate'ye karşı e, isabetli şut atmadılar. Ben hatırlamıyorum. Maçı izledim. Yani maç kolik buradan baktım iki tane isabetli şut yazmış. Ama atmadılar yani. Nasıl neye yazdı bilmiyorum. Bana çok saçma geldi. Neyse önemli değil. İki takım daha önce arkadaşlar pek karşılaşmamışlar. Bir kere hazırlık maçı yapmışlar geçtiğimiz. O da bir seneden fazla olmuş. Yani çok bir veri yok o anlamda elimizde. Ben bu maçta iki takımın da birbirine gol atmasını beklemiyorum. E, altıda altı K G yok olmuş iki, iki takımın da maçları. yedide yedi olur diye düşünüyorum. Bu seri inşallah bize denk gelmez bozulması. Elbet bir yerde bozulacak. İnşallah bu maç olmaz. Pek yani bu maçta iki takımın da birbirine gol atmasını şahsen beklemiyorum arkadaşlar. Zaten oranı da düşük. Karşılıklı gol yokun oranı bir otuz sekiz gibi bir oran değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ev sahibinde Tikonovski diye bir orta saha oyuncusu cezalı olacak. Kırmızı kart görmüştü geçtiğimiz hafta. Onu da hatırlatalım. Bu maç için <clears throat> pardon, bu maç için tercihimiz karşılıklı gol yok bir otuz sekiz oranıyla. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Dinamo Minsk Slask maçı olacak. Benim ligde bu hafta en e, keyifli futbol bekleyeceğim maç olacak arkadaşlar. Güzel bir maç olmasını bekliyorum.
Şöyle puan durumunu açalım. Zaten e, lider Slask ve liderliğe doğru yani üst sıraları zorlayan bir Dinamo Minsk var. Dinamo Minsk şöyle, e, teknik direktör değişikliğinden önce de bence kötü futbol oynamıyorlardı ama teknik direktör değişikliği gerekiyordu. Çünkü çok istikrarsız oynuyorlardı. Teknik direktör değişti ve son maçlarını kazandılar. Güzel de oynadılar. Hücum anlamında bence keyif verdiler. E, Slask takımı da gayet hücumda e, hiç hata affetmeyen isimlere sahip bir takım ki rahatça golleri bulabiliyorlar. Şöyle göstereyim. Dinamo Minsk son iki maçında beş tane gol atmış. Son deplasmanını üç gollü kazanmış arkadaşlar. Slask da yine aynı şekilde son iki maçında beş gol atmış. Gol atma konusunda bir sıkıntıları olmayan iki takımdan bahsediyoruz burada. Yalnız ben bu maçta gol bahislerine giderken şöyle bir şey yaptım. Bence bu iki takım yani güzel, keyifli bir maç çıkaracaklardır ama gol anlamında böyle dört golü beş golü göreceğimizi düşünmüyorum kesinlikle. O yüzden şunu da söyleyeyim. Ben bu maçta iki üç gol olacağını düşünüyorum. Nedenlerinden bir tanesi şu. Dinamo Minsk'in kendi sahasında oynadığı iki maçın ikisi de iki üç gol olmuş. Slask'ın yani deplasman takımı Slask'ın oynadığı son üç maçın ikisi, içeride dışarıda oynadığı son üç maçın ikisi iki üç gol olurken aralarında oynadıkları son beş maçında dördü arkadaşlar yine aynı şekilde iki üç gol olmuş. Ben iki buçuk üst yerine ki aynı oran, ikisi de sanırım bir altmış yediydi bakalım, evet iki buçuk üst bir altmış yedi veriyor ama ben daha makul, daha mantıklı gördüğüm iki üç gol seçeneğini önereceğim arkadaşlar. Ben iki üç gol bahsini Belarus'ta çok oynadım. Ee, ve hiç, yani hiç yattığımızı da hatırlamam. Geliyor diyebilirim. Ee, gelmeye de bilir tabii ki. iki üç golü geçebilir. Artık o, orası size kalmış. Ben e, bilgileri size aktarayım da ben iki üç gol oynayacağım. Çok mantıklı geliyor. Oranı da çok iyi çünkü. E, aralarında oynanan son beş maçın dördünü söyledik. Yine altıncı maçta da neden olmasın diye düşünüyorum. Taraf bahisinde Dinamo Minsk'i biraz bir adım yakın görüyorum. Yani bu maçta böyle sanki iki bir gibi, iki sıfır olmaz da sanki iki bir gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar. Hani üst de olabilir tamam. Ama iki üç gol daha mantıklı geliyor bana. Ben iki üç gol diyeceğim. Anlattıklarımdan yola çıkarak siz üst de diyebilirsiniz. Dinamo Minsk kazanır da diyebilirsiniz. Artık orası size kalmış. Bence en ideal tercih bir altmış yedi oranıyla iki üç gol olacaktır. Bunu da söyleyelim. Şimdi son maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bu iki maç ideal düşük oran diyebileceğimiz maçlardı. bir otuz sekiz Ruh Brest Gorodeya maçına karşılıklı gol yok dedik. Ve bir altmış yedi Dinamo Minsk Slask maç-, maçına da iki üç gol dedik. Şimdi biraz daha yüksek bir oran vereceğim. Bu maçı da isterseniz tek maç olarak değerlendirebilirsiniz. F C Minsk Torpedo maçı bu. Günün aslında en erken oynanan maçı. Ben yüksek oran olduğu için bunu sona attım. Bu maç e, saat ikide oynanacak öğleden sonra. Şimdi takımlara şöyle bakalım arkadaşlar.
Torpedo takımımız üç maçtır gol yemiyor. Dolayısıyla üç maçtır da yenilmiyor. Zaten altı maçında toplam dört gol atılıp iki tane gol yemiş. Yani kısır maçları oynadığını söyleyebiliriz ki altı maçın altısı da iki buçuk alt bitti zaten. F C Minsk takımı arkadaşlar şu an yedinci. Bence ligin en istikrarsız, en dengesiz takımı. Yani bir tarafta bakıyorsunuz Dinamo Minsk gibi bir güçlü bir takımı. İlk yarıdan üç tane gol atarak yeniyor. Sonra geliyor Bate kendi sahasında üç yiyor. Gidiyor, hatta şöyle açalım bakalım. Slavia gibi bir deplasmanda üç gol atıp kazanıyor. Ondan önce Ruh Brest'te bir sıfır gol atamadan yeniliyor falan. Bildiğin istikrarsız, yani ne yapacağı pek belli olmayan, kestirilemeyen bir takım bence. Ee, kolay bir takım olduğunu düşünmüyorum. Torpedo takımı dediğim gibi kısır. Özellikle son iki maçına zaten gol olmamıştı takımın. İkisi de berabere bitmiş. Ee, ve altı maçın altısı da iki buçuk alt bitmiş. Ben bu maçta arkadaşlar son bu iki takımın aralarında oynadıkları maçlara baktım. Son sekiz maçın, şöyle göstereyim. Son sekiz maçın altısı berabere bitmiş. Bu maçta bence beraberliğe çok yakın bir maç. Yani F C Minsk ile Torpedo'da birbirlerine üstünlük sağlayabilecek takımlar olarak görmüyorum. Bence denk takımlar gibi geliyor bana. E, Torpedo biraz daha e, sistemi belli, biraz daha sisteme oturmuş, en azından daha dengeli bir takım ama F C Minsk'in de saha avantajı olduğunu düşünürsek ben bu maçta da beraberlik düşünüyorum. iki altmış beş gibi güzel bir oranı var. E, dediğim gibi son sekiz maçlarının altısı, iki takımın son sekiz maçının altısı berabere bitmiş. Bu yüksek bir oran. Birbirine diş geçirmekte zorlanmışlar arkadaşlar. Bu önemli bizim için. O yüzden iki altmış beş oranıyla ben maç sonucu sıfır diyeceğim. Bu maça, bu maçı dediğim gibi her maçı tek maç olarak değerlendirebilirsiniz. İsterseniz burada çifte şansla gidebilirsiniz. Eğer çifte şans seçecek olsam, bir tarafa yakın olsam seçemem. Yani yok. Deplasman da diyemem, ev sahibi de diyemem. Bence bu maçın arkadaşlar oluru beraberlik. Değerlendirmenizi tavsiye ederim iki altmış beş oranıyla. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana çok büyük destek oluyorsunuz. Bizi sevmeyenler var. Sevmeyebilirler. Hiç sıkıntı yok. Hiç dert etmiyorum. Çünkü sevenimiz daha çok, onu biliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.